Naz?
Sağ ol. Özür dilerim. Ben de gece gece geldim sana dertlerimi anlatıyorum. Seni rahatsız ediyorum.
Öyle düşünme.
Senin hikayenden sonra benim anlattıklarım tabii saçma geliyordur.
Naz. Senin anlattığın hiçbir şey bana saçma gelmiyor.
Ben seni tanımıyorum. Hatta bazen beni korkutuyorsun ama sonra kendimi yanında buluyorum ben.
Ben seni korkutuyor muyum? Eğer ben seni korkutuyorsam şimdi çıkayım odaya kapatayım kendimi, olur mu?
Gitme.
Saçma olan ne biliyor musun? Senin burada olman. Yanımda.
Neden?
Çünkü çok güzelsin. Diyorum ki bu güzel kızın benim yanımda ne işi var?
Selim ne oldu?
Yok bir şey ya. Bir şey unuttum.
Ne unuttun? Ne unuttun ya?
Çocuklar nerede?
Yukarıdalar.
Yatıyorlar yani.
Ha. Selim. Yapma ya.
Tamam yok bir şey ya.
Selim saçmalama Allah aşkına.
Ne saçmalama.
Delirdin mi gece gece ne olursun ya yukarıdalar diyorum sana ya.
Ne ya? Tamam yok bir şey ya Allah.
Duyacaklar.
Duymazlar.
Ya.
Ya duysunlar ne var, yabancı mıyım, babalarıyım ya.
Boşandığın babasın sen.
Dün gece çok güzel.
Ya vallahi ben odaklanamıyorum şu anda. Bak bir sürü dava mava kafamda maddeler falan var. Benim Selim ne olursun.
Tamam ya, sabaha daha çok var. Bir şey söyle. Gel. Tekrar deneyelim.
Biliyordum. <laughs> Diyeceğini biliyordum.
Biliyor muydun, bekliyor muydun?
Ya delirdin mi? Boşandık biz, ne diyeceğiz çocuklara?
Ya ha, mesele bu mu? Ne diyeceksin çocuklara? Yoksa deneyebiliriz yani.
Hayır.
Gizli gizli buluşuruz.
<laughs>
Evet, evet.
Delirdin mi sen?
Gizli gizli mesajlaşırız. Ne oldu?
Delirdin mi ya? Saçmalama Selim, ne olur. Ne olur. Gerçekten bak bir sürü şey var, davalar, dosyalar, hadi ne olur. Tamam kafamı karıştırma benim, hadi.
O beni Canan.
Lütfen hadi. Bak görmüyor musun burayı ya, hadi.
Canan ölüyorum ben.
Ölmezsin.
Mahvoluyorum Canan.
Ya biliyorum.
Seni çok seviyorum lan. Aa, ne? Beni böyle atıyor musun? Dışarı mı atacaksın?
Atar mıyım? Atmak değil bu canım.
Canan bu şekilde kovamazsın beni.
Kovmak denemez buna lütfen.
Allah Allah. Ya ben...
Hadi.
Canan beni kovamazsın bu şekilde.
Buna kovmak denemez ya, hadi.
Günah lan, böyle olur mu?
Günah sevabı artık benim boynuma, hadi.
Soner.
Üstün açılmıştı da örteyim dedim.
Saat kaç?
Öğleden sonra.
O kadar oldu mu ya? Ben burada uyuyakalmışım. Keşke uyandırsaydın.
Kıyamadım.
Sen ne yapıyordun başımda? Beni mi izliyordun?
Yani burada izlenecek daha iyi bir şey olmadığı için evet. Seni izliyordum. Yanlış mı yaptım?
Ben seni utandırmak istemedim.
Aç mısın?
Ne yapacağım? Brunch'a mı götüreceksin?
Şöyle bir şey yapacağım.
Sen baya baya bana kahvaltı mı hazırladın?
Yani misafiri aç göndermemek lazım. Niye gülüyorsun? Arabesk mi?
Bu sarılma ne kadar iyi geldi ya.
Değil mi?
Bence daha sık sarılalım.
Ben gideyim yukarı. Bari. Görüşürüz.
Baba kız aranıza girmeyeyim dedim.
Düzelecek ya. Her şey düzelecek. Çok güzel olacak.
Soruşturmayla ilgili bir şey var mı muhakkik? Karşılaştı mı seninle?
Yok.
İyi cesaret edemediler o zaman Selim. Ben yine de bir konuşurum da.
Hayır, ne olur konuşmak yok. Lütfen. Ne olur. Tamam. Hadi görüşürüz.
Dursana bir.
Ne oldu?
Sen bize dondurma getir. Sık sık. Getir yani.
Ne yapacağız şimdi biz burada bu soğukta hala buradayız? Senin işin gücün yok mu? Gitmeyecek misin sen?
Ya dur, sevdiğimle ilk günün keyfini çıkarmayayım mı? Biraz nazlanalım hayata.
Sevdiğim ne ya? Sevdiğim.
Değil misin? Sevdiğim değil misin?
Sevgilinim ben senin. Ne öyle raconuna mı ters? Sevdiğimmiş. Ay istersen helalim de. Şöyle. Helalim.
Aa.
Helalim.
Hadi helalinden bir poz ver de şurada.
Ne bu şimdi?
Bu birlikte olduğumuz ilk günün ispatı.
İspat. Dur sen, dur bekle. Akgün bir çirkin çıkmayayım.
Öyle bir şey mümkün mü Yağmur? Acaba öyle bir şey mümkün mü yani?
Tamam ne olacak şimdi? İspatladın.
Bunları şimdi ben bastıracağım, yanımdan ayırmayacağım.
Sende bir geri kalmışlık var. Bak var.
Babam da böyle annemin fotoğraflarını yanında taşırdı, hiç ayırmaz yanından.
Ama o cep telefonunun icadından önceydi.
Belli olmaz Yağmur. Yani bakarsın bir gün telefonumuza ulaşamayız. Kalırız kuytu köşede mahsur. Seni görmek icap eder. Ne yapacağız o zaman?
Ben gelirim hemen koşarım. Yanına gelirim. Üşüyorum ben.
Biraz daha ıslan, iyidir.
<laughs> Oo, sen sevdiğini buralarda mı böyle üşütüyor musun sen <laughs> sevdiğini?
Evdesin. Telefonun kapalı olunca merak ettim seni. Annemi aradım. O da bir Akgün'ü gör bence deyince aklım sende kaldı.
Ulaşılmasını isteseydim telefonlarım açık olurdu herhalde.
Haklısın.
Değil mi?
İyisin sen gördüğüm kadarıyla. Tamam, ben gideyim o zaman. Görüşürüz.
Ne yapıyorum ben ya? Yağmur! Yağmur. Çok özür dilerim. Ben ne yaptım bilmiyorum. Karma karışığım yani. Tırlatmak üzereyim ben.
Haklısın, tamam, benim gelmemem lazımdı, özür dilerim.
Ben ne düşüneceğimi ve ne yapacağımı bilmiyorum. Yağmur, sana ihtiyacım var. Gitme. Lütfen.
Tamam, buradayım. Buradayım. Gitmiyorum hiçbir yere, tamam mı?
Yanındayım.
Düşündükçe böyle kafayı yiyecek gibi oluyorum. Sözde değişecekti ya, sözde benim gördüğüm değişiyordu. Babalık yapıyordu bize sözde.
Babanı dinlemeden karar vermemelisin Akgün.
Ya neyini dinleyeyim Yağmur, neyini dinleyeyim? Yok suçluymuş, yok sicili varmış, yok içeri girmiş çıkmışmış. Önüme bir tane dosya koymuşlar. Aynı sicil bende de var. Bir de bana bir tane mektup yollamış. Mektupta da şu yazıyor. Hani her şeyin suçlusu, kabahatlisi benim, haberin olsun diye. Ayıp ya. Hani anneme yüklenmeyeyim diye yapıyor bunu. Anneme öfkelenmeyeyim, anneme kızmayayım diye yapıyor sözde. Bak aklınca. O kadar tanımıyor yani.
Vardır babanın da bir bildiği ya.
O çocuğu evden göndermek için kim bilir neler yaptı Yağmur. Ben tahmin edemiyorum. Selçuk Taşkın'ın... Annem iyileşmiyordu ya. Annem sürekli hastaneye gidiyordu, geliyordu. Sürekli bir yatırıyorlardı hastaneye, tekrar geliyordu. Yatırıyorlar, tekrar geliyordu. Ama yok, annem aynıydı yani. Mutlu olamıyordu, iyileşmiyordu bir türlü. Yüzündeki hüzün bir türlü gitmiyordu. Belki de bu yüzden de.
Hayır, hayır bak. Akgün sen şu anda babanla değil kendinle kavga ediyorsun, tamam mı? Ya abin babanın dediği gibi bir çocuksa ya doğruysa? Sen babana hak vermekten korkuyorsun. Hayal kırıklığına uğramaktan. Babanın söylediği her şey seni derinden etkiliyor. Öyle ya babam haklıysa şüphesini bağırıp çağırarak bastıramazsın.
Ne yapayım? Gideyim babamın eline sarılayım da öpeyim, koklayayım da teşekkür mü edeyim? Ne yapayım Yağmur?
Yüzleş. Topla cesaretini, git abini bul. Yap bunu. Bak senin de cesaretin yok. Akgün bak artık geçmişle savaşmayı bir kenara bırak. Ve şimdiki zaman için uğraş, tamam mı? Bir bak bakalım kimmiş, bir tanı. Abim diyebileceğin biri mi bir öğren. Haklı olduğumda hep aynı şeyi yapıyorsun.
Neyi?
Gelip yanıma oturuyorsun.
Sen de beni nasıl hemen böyle bu kadar sakinleştirebiliyorsun gerçekten anlamış değilim.
Çünkü çocuk gibisin. Hızlı parlayıp çabuk sönen bir çocuk.
Belki de bir tek sana böyleyim Yağmur, bilmiyorum. Senin yanında yani.
Belki.
Biz neyiz peki şimdi senin de böyle ne yapıyoruz?
Tamam, kafamı karıştırma.
Ya sen benim kafamı allak bullak ediyorsun ama.
Tamam, sakinleştin, kendine geldin. Sen bir otur, düşün, bir karar ver, tamam mı? Çünkü hayatına birini alacak olan sensin. Ya da yapmayacaksın. Hadi ben gideyim. Görüşürüz.
Yağmur. Yağmur.
Sağ ol.
Ne bu şimdi?
Saat 9'da miras hukuku dersim vardı değil mi?
Derslerimi mi ezberledin sen?
Öncesinde yakalayabilmek için mecbur.
Sebep?
Dün biri benim kafamı açtı, bir konuda cesaretlendirdi beni. Devamı gelir mi diye merak ediyorum onun. Yani.
Kendine yol arkadaşı arıyorsun.
Yağmur abimi bulacağım. Elimde sadece başlayacağım nokta var, ötesi yok. Benimle öğrenmek ister misin?
Neden olmasın?
Hadi, hadi.
Hadi.
Canan, bir beklesene. Sen hala öğrenmek istiyor musun?
Neydi? Babanın suçu.
Çocuktum, daha 7 yaşındaydım. Rize'deydik o zaman. Öyle bahar akşamıydı. Rize'de hava erken kararır. Eve gidiyordum böyle yüzüm gözüm çamur içinde. Gittim eve. Açtım kapıyı, girdim içeri. Evde kimse yok, salon boş. Televizyon açık. Televizyonda annemin sevdiği bir dizi vardı, o oynuyor. Perihan abla. Ocakta yemek fokur diyor. Kokusu geliyor. Anne dedim. Birkaç kere seslendim anneme. Ses yok evde. Sağa sola bakındım falan. Sonra annemin terliğinin tekini gördüm yerde. Annem o terliği çıkarmazdı ayağından. Sadece bana fırlatmak için çıkarırdı. Sonra birden koridorda gördüm annemi. Yatıyordu yerde. Ayağında terliğinin teki.
Gittim yanına. Kıpırdamıyor kadın. Sarstım biraz. Cevap vermiyor. İnsan uyuyor sanıyor ama gözleri açık. Sonra üstündeki hırkayı fark ettim. Kendi ördüğü kırmızı hırkayı. Daha da kızıla boyanmış. Anlayamadım ne olduğunu. Durdum başında. Saatlerce bekledim. Annem uyansın diye bekledim orada. Gelen giden de yok. Terliği hala ayağında. Televizyondan Pelin ablanın sesi geliyor. Annemle orada kaldım. Babam annemi vurmuş şu anda. Annemi öldürmüş babam. Benim babam annemin katili canım.
Tamam. Tamam anladım tamam.
Hangi yaşta anlatılır böyle bir şey? Benim annemin katili benim öz babam.
Tamam Selim tamam anladım. Tamam.
Ben bunu sevdiğimi nasıl söyleyebilirim? Çocuklarıma. Böyle bir şey nasıl izin edilebilir?
Tamam buradayım ben tamam.
Hayatım boyunca kafamın içinde ben bunu dinledim. Unutmaya çalıştıkça daha da detaylı hatırlamaya başladım Canan. Baş edemedim bir türlü. Çözemedim bu mevzuyu, kafamdan atamadım. Ve hayatımda ilk kez yüksek sesle söyledim.
Tamam. Bir tanem tamam.
Benim babam bir katil.
Tamam.
Benim babam annemi öldürdü Canan. Dahası da var. Babam yaşıyor Canan. Hala hayatta.